Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar, yeni yıla bizlerle birlikte girmek ister misiniz? O zaman 29 Aralık 2 Ocak arası Bodrum Toko Otel'deyiz. Yeni yıl dilekleri, astroloji, workshoplar ve muhteşem yılbaşı eğlencesi. Rezervasyon için 0552 394 97 85'i arayın. Hepinizi bekliyoruz. Oğuzhan'cığım, 2022'nin genelinde akrepleri neler bekliyor?
Akrep Burcu'nu 2022'nin genelinde bence iyi şeyler bekliyor.
Çok güzel şeyler bekliyor.
<laughs> Gerçekten.
Kızıyor seyirciler bana tabii kendi burcun olduğu için bilmem ne diye.
Tabii arkadaşlar yani
Kendime de bir gıdım torpil geçeyim izninizle yani.
bak Akrep Burcu, Bili, Kova, ben, Buğra ve Zeyno eşim Yay.
<laughs> Bir de kova çok torpilli benim için biliyorsun.
Bu dördü torpilli arkadaşlar.
<laughs>
Venüs Arya'da Başak benim kız.
O zaman.
O da torpilli.
<laughs>
Hector da benim köpek Koç. O da torpilli. Geriye kalanları <laughs> evet.
O da hepsi de 12. <laughs>
Geriye kalanları şey yapıyoruz. Şimdi Akrep Burcu için tamamen eğitim vermek, eğitim almakla ilgili bir yıl. Eğitim verecekler, eğitim alacaklar, <clears throat> seyahat edecekler, yolculuk yapacaklar, eğlenecekler ama zorlanacaklar da. Zaman zaman zorlanacaklar aşamalar olacak. Satürn ama akrep dayanıklıdır Bili, yani çok kuvvetli alfa bir burç yani.
Dayanıklıdır akrep.
Bununla ilgili konuları şu görmüş olduğunuz Ezoterik Astroloji ve Karma'nın Eşiğinde 2022 yılı kitabımda bulabilirsiniz detaylı bir şekilde. Bili senin haritayı ön plana çıkartarak yazdım. Aslında yani sana kıyak geçtim. Burada Akrep Burcu.
Gerçekten mi?
Tabii Akrep Burcu.
Ha, ama ben Venüs retroyum.
Akrep Burcu.
Şu aralar benim için iyi zamanlar.
İşte ama Venüs retrolarından da bahsediyoruz.
Ha.
Senin için hem Ocak, Şubat, Mart iyi. Tüm akrep burçlarında Venüs retrosu olanlar ve Mars retrosu olanlar için. Mars'ı da Venüs'ün yönettiği Boğa ve Terazi'de olanlar için. İki, senin Venüs'ün akrepte olduğu için onun Mars'ı yönetiyor, Mars'ın da retro. Yıl sonunda da 25 Ekim'den itibaren Akrep'te olduğunda Güneş Mars retro yaptığı için bu da özel bir okült astrolojide konum.
Evet, onu hep söylüyorsun.
Öğrenciler
Benim kafam onu almıyor ama Mars retrolar da sana yarar diye.
tabii şimdi okült astrolojide var. İşte bizim ezoterik astroloji dediğimiz, yani karmik ve spiritüel astrolojinin ana kol dediğimiz hattında müthiş bir anlamı var onun. Güneşin Akrep'e geldiği pozisyonda Mars Akrep'te olmasa bile retroya geldiğinde retro Venüs Akrep'te veya Mars retro Akrep gibi bir kombinasyonlara büyük şans ve fırsat verir. Bu az bulunan bir kombinasyondur. Yani 30 yılda bir falan olur. Hayatında çok büyük değişimler olacak biri.
Ben de ölmeden bir göreyim onu.
Yani çok büyük değişimler olacak. Popülariteni arttırır ama yaptığın işten daha fazla haz alırsın. Sen zaten Çok da keyif alarak yapıyorsun. Bu arada yıl çok fazlasıyla seyahat ve yolculuk üzerine yıl başından itibaren başlıyor. Siz de eğitime gidiyorsunuz değil mi? Biri biraz anlatsana, ne yapacaksınız?
Şimdi biz birkaç gün sonra gideceğiz burayla. Erken gideceğiz ki ortamı iyice bir hazırlayalım diye.
Hı hı.
Katılımcılarımızla beraber güzel bir yılbaşı geçirmeyi planlıyoruz. Tabii ki güzel workshoplar koyduk, eğlencelerimiz var. Yılbaşı zaten insanları sıkmayacağız yani. Hep beraber eğlenmek amacımız aynı zamanda. Çünkü insanlar <clears throat> bir şeyleri bence öğrenirken de eğlenerek öğrendiklerinde daha güzel özümsüyorlar gibi geliyor bana.
Hı hı.
4 tane bu sefer, 4 kişiyiz hoca olarak diyeyim. Ben yaratımdan bahsedeceğim. Yani insanlar nasıl yaratabiliyor istediklerini hayatında. Çünkü ben istediklerini kolay hayatına sokabilen biriyim. Bildiğim kadarıyla, ama ben sizin gibi böyle şey değilim, uzman değilim. Ben hayatımın uzmanıyım.
Hı hı.
Zaten onu paylaşıyorum.
Anlıyorum.
Buğra Bahadırlı yeni yıla girdiğimizde astrolojiyi nasıl kullanırız lehimize? Çünkü 2022'nin zor bir yıl olduğunu biliyoruz.
Evet.
Senelerdir hep söylüyorsunuz, siz anlatıyorsunuz. Zor bir yılı nasıl kolaylıkla atlatırız?
Tabii.
Buğra onu astrolojik olarak anlatacak. Melek Dilek Kırık Kanat benim kuzenim biliyorsun, aynı zamanda da EFT uzmanı. O blokajlarımızdan ve fobilerimizden nasıl kurtuluruz ve daha fresh bir halde yeni yıla gireriz, onu şey yapacak, deneyimletecek insanlara bir takım seanslar yapacak.
Hı hı.
Saruhan var arkadaşımız, Saruhan Sarı. O zaten Bodrum'da yaşıyor. O da bize Bodrum'dan katılıyor. Güzel nefes egzersizleri gösterecek. Çünkü hayatın en önemli şeyi nefes alabilmek.
Doğru tabii.
Nefes almadığın bir dakika sonra ölüyorsun nefes alamazsan.
Tabii.
Ve biz hepimiz içimize bir havaları soluyoruz ama düzgün nefes alabiliyor muyuz? Bu bir soru işareti.
Hı hı.
İnsanların çoğu nefes almayı bilmiyor. Tutuyor nefesini mesela, kötü kullanıyor filan. O da nefesi bize anlatacak ve şeyleri deneyimletecek bir takım egzersizlerle doğru nefes almayı. Böyle hem eğlencenin olduğu, hem bilginin olduğu.
Hı hı.
Bir de şimdi biz senelerdir Buğra ile hep evdeyiz.
Evet tabii.
Baş başayız. Victoria's Secret defilesi seyrederiz. O da kalktı artık. Seyredecek güzel kızlar da kalmadı. <laughs> Ben Buğra'yı zorla oturtuyordum gece 12'de. Gel güzel kızları seyredeceğiz. Yılımız güzel geçsin diye. Yani artık kukumav gibi evde otur otur otur. Zaten yılbaşının bir özelliği de kalmıyor. Eskiden çok eğlenirdik yılbaşı gecelerinde.
Öyle tabii. Doğru, doğru.
Çünkü bizim Christmas'ımız yok. Yılbaşımız var Türkiye'de.
Öyle tabii.
Bari dedik kendimize de bir eğlence yaratalım. Çok da yakın arkadaşımız zaten Toka Otel'in sahibi Özgür Demirci.
Süper.
Çok güzel bir otele gidiyoruz.
Benden çok selam söyleyin.
İnşallah sen de gelirsin.
Gelirim.
Sana göre Çok rahat bir otel çünkü. Senin de çok rahat edebileceğin bir otel. Yani güzel bir ortam yaratalım. Hava da güzelmiş Bodrum'da. İnşallah çok soğuk da olmaz.
Tabii tabii.
Çünkü soğuk bir kış geçireceğiz gibi geliyor.
Çok soğuk bir kış geçireceğiz. Bayağı soğuk ve yağışlı. Aslında bazı yerlerde de çok fazla kuru soğuğun olduğu bir kış geçireceğiz. Ama işte genel olarak akrep bu tip seyahatler, yolculuklar, insan ilişkilerinin yoğunlaşması, eğitim vermek ve eğitim almak gibi kombinasyonlar çok önemli. Tabii ki Akrep Burcu'nda ve Boğa Burcu'nda oluşacak Güneş ve Ay tutulmaları yılın ana konuları. 2022'de tabii ki düğümler Boğa Akrep'te.
Şimdi ne kadar? 1,5 sene mi duruyordu?
1,5 yıl, 18 ay.
Yani 2022'de ne zaman girdik mi o düğümlere?
23'ü. Şimdi giriyoruz, Ocak'ta giriyoruz. 1,5 yıl olduğunu düşünürsen Haziran'a kadar.
2023'ün ha.
Haziran'a kadar o hat üzerinde Akrep Güney, Kuzey Boğa.
Hangisi güney, hangisi kuzey? Ha.
Yani Akrep Güney tehlikelidir ama.
Öyle mi?
Akrep Güney tehlikelidir yani o zordur. Toliman'la beraber aslında orada işte Toliman'la beraber başlayacak. Unukai, Zubaner Ganubi, Zubaner Şamairi, Alfeka, yani Kambarya pek çok yıldızı tarayacak. 2023 biraz daha karışık ama 2022 ortalamanın üstünde Akrep için. Bunun yanında Satürn'ün tabii Kova burcunda olduğunu biliyoruz. Satürn Kova burcunda biraz zorluyor Akrep burcunu. İşte ebeveynlerle ilgili sağlık sorunları, başın sağ olsun, anneni kaybettin.
Benim evet Satürn'üm kova.
Tabii anneni kaybettin zaten. Başın sağ olsun. Yani abla Satürn kavuşumunda, Satürn döngünde anneni ikinci Satürn döngünde.
Benim de Satürn döngüm. İkinci Satürn evet. Birinci de babayı.
Tabii.
Benim hep aileden mi gidiyor acaba Satürn?
Senin hattın öyle. Senin aileden gidiyor. Yani senin güzel aile bağları var. Güzel insanlar da Allah rahmet eylesin. Yollara ışık olsun. En büyük imtihan güzel insanları kaybetmektir bili. Senin imtihanında bu oldu.
Evet ama yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor.
Tabula rasa, tabiat kanunları, yaşam kanunları aynı şekilde.
Biz de gideceğiz. Ben bu konuda rahatım. Şöyle rahatım. Annem bu dünyada en sevdiğim insandı. İnsanlardan biriydi diyeyim. Çok sevdiğim insan var. Çok iyi arkadaştık bir kere biz. Çocukken değil, çocukken süper bir anneydi. Sonradaki büyüklük yıllarımızda çok gülerdim onunla. Müthiş bir insandı. İnanılmaz severdim, severim hala.
Benim de danışanım da 3 kere falan geldi bana.
Evet, müthiş kadındı biliyorsun.
Çok.
Ama ben ölümle ilgili başka bir şeylere, başka düşüncelere sahip olduğum için bunun bir son olmadığını biliyorum. O sadece buradaki imtihanını artık verdi diye düşünüyorum.
Öyle. Öyle.
Bu kaotik ve imtihan ortamından kurtuldu kendisi. Babamla kavuşmuştur diye umuyorum. Günün birinde nasıl olsa görüşeceğiz tekrar.
Öyle.
Sadece araya bir özlem girer. Ama ölümün arkasından aşırı üzülmeyi de çok bencilce buluyorum. Biz çünkü kendimize üzülüyoruz, ölene üzülmüyoruz.
Ve gerçekten ölümün nasıl bir şey olduğunu bilsek belki de seviniriz biri öldüğü zaman.
Tabii.
O buradan kurtulduğu için. Tabii bunlar çok hassas konular. İnsanlar ölümü çok değişik algılıyorlar. Ama benim algım böyle diyelim. Ve onunla günün birinde görüşeceğimizi bildiğimiz için de benim daha var, bayağı bir ömrüm var ama kavuşacağız.
Bilge, acaba sana bir şey sorayım. Biliyorsun ben ezoterik astroloji ve karmik astrolojinin haricinde aslında benim ana branşım parapsikoloji ve ölüm ötesi. Ne dersin, ölüm ötesini yazayım mı?
Yani Dolores Cannon kendi tecrübeleriyle çok güzel bir kitap yazdı. Bence insanları rahatlatmak için ölümle ilgili bir sürü kitap okudum ölümle ilgili.
Hı hı.
Ve gerçekten bir yakını ölenlere de tavsiye ettiğim kitaplar vardır. İşte bir tanesi de Dolores Cannon'ın Ölümün Ötesi kitabıdır.
Türkiye'ye geldi biliyor musun Dolores?
Çok tatlı kadın. Yaşlıydı, o da öldü. Ben onun Discovery'de bir sürü belgeselini seyretmiştim zamanında.
O da öldü. Büyük medyumdur ama. Dünyanın en büyük
Kadın aslında psikolog.
tabii.
Ve yani yaz. Yaz tabii ki. En azından bildiğini zannettiğin şeyi paylaş yani. Çünkü hiçbirimiz aslında bilmiyoruz ya.
Ölüm ötesiyle ilgili çünkü şimdi ezoterik astroloji ve astrolojiyle uğraşmamın ana sebeplerinden biri aslında hayatı metrik ifade edebilmek. Ama benim parapsikoloji ve okültizm olduğu için ana branşım danışanlarımla işte ekminezi, regresyon, ölüm ötesi deneyim, o kadar çok şey yaşadım ki ve o kadar çok
Bence kesinlikle yazman lazım.
bilgi birikimi oldu ki.
Çünkü insanlar ölümden çok korkuyorlar. Dünyaya da çok yapıştığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Buranın geçici olduğunu bilirsek daha rahat ederiz gibi geliyor bana. Bilmiyorum ki. Yani çünkü o zaman gerçekten hayatı önemseyelim ama yani işte dün bir ahbabımla karşılaştım da yolda uzattık biraz ama kusura bakmayın, ayaküstü muhabbet ettik. Yani işte zenginlik, mal, mülk, takı, tuku, işte evler, arabalar, onlar bunlar her şey bitiyor işte.
Tabii canım ya.
Hiçbir şeyin önemi yok aslında. Yani onun için yani yazmak lazım.
Kefenin cebi yok diyorlar ya.
İnsanların belki dünyada da daha iyi yaşamalarına ön ayak olursun bu tip bilgileri vererek. Çünkü bu hırslardan belki kurtuluruz. Çok gereksiz dünyasal saçmalıklara saplanıyoruz burada yaşarken.
Çok değişik. Evet. Kolektif alan, kolektif bilinç, bilinç dışıyla ilgilendiğim için eş zamanlılıklar. Yani bunu düşünüyorum. İnsanların nasıl ezoterik astroloji direkt bir başyapıt oldu Türkiye'de. Yani ölüm ve ötesi deneyimler. Ben çünkü biliyorsun ölüm ötesi deneyim yaşamıştım.
Kalbim durmuştu ameliyatta. Oradan sonra ben bu işe merak saldım ve hayatımın neredeyse bir kısmına ölümün ne olduğunu, ölüm ötesinin ne olduğunu, işte öte alemle bağlantını ama gerçek bağlantını, öyle hikayeden değil, neler olduğuna dair çok uğraştım ve çok çaba göstermiştim. Bak akrepten bahsediyoruz aslında.
Akrep işte.
Akrepsel konular ama biliyor musunuz akrepler bu yıl bu konularla çok fazla kafayı yoracaksınız. O güneş tutulmaları ve ay tutulmaları 16 Mayıs. Ondan sonra 25 Ekim, 8 Kasım. Bunlar hep bunların başında gelecek. İş ortaklığı teklifleri gelecek. 30 Nisan 16'sı arasındaki dönemde 16 Mayıs. Dikkatli ve temkinli olun. Şimdi bir de Akrep Burcu'nda Jüpiter'in Balık Burcu'na girmesinin önemli bir etkisi olacak bilin. Şimdi biz ne diyoruz? Güneş tutulmaları ve ay tutulmaları Akrep Burcu ve Boğa Burcu hattında. Güneşlerin tam 7. evlerinden, yani karşıtlarından Uranüs geçiyor. Şimdi bu senin için geçerlidir. Haritan sağlam ama bir kısım akrep burçları 7. evden geçerken Uranüs ani evlilik, ani birliktelikler bu yıl itibariyle yaşayacaktır. Ne zaman? 12 Nisan.
Ani dediğin ne demek yani? Hiç umulmadık ha.
Yıldırım aşkı. Yıldırım aşkı şu anda tanımıyor yılbaşında. Şu anda tanımıyor. Bak göreceksin pek çoğu. Pek çoğu değil, bir kısmı önümüzdeki yıl bugünlerde evlenmiş, hatta hamile falan olacak.
Ha, o kadar çabuk.
Yani hiç tanımıyor.
<laughs> Yıldırım aile oldu bu.
Yani bilinç dışında hiçbir bilgi. Ha, Yıldırım aile bilinç dışında bilmiyor bile. Hiçbir şekilde bir bilgisi yok. 30 Nisan, 12 Nisan, 22 Mart. Tabii ki Akrebin 29 Ekim 7 Kasım civarında doğanlar.
Sağlam ilişkiler mi peki?
Uranüs yani bazıları sağlamdır. Jüpiter, Venüs, Neptün var. Çünkü bu yıl önemli bir. Gökyüzünde büyük bir Jüpiter-Neptün kavuşumu var. 12 Nisan, 30 Nisan, bu da bir sabit kıran gibidir. Jüpiter-Neptün kavuşumları aslında olumludur. İki tane iyicil gezegenin çok iyi kavuşumudur. Bu yılın ana konularından biridir bu Jüpiter-Neptün kavuşumu. Bu akrebe yarıyor. Bak diğer burçlardan bahsetmedik bu Jüpiter-Neptün kavuşumu. 12 Nisan, 30 Nisan, 11 Kasım, 26 Aralık bu Akrep Burcu'na evlenmek, aile olmak, aile kurmak, yeni ilişkilere girmek ve bu yeni ilişkilerle ilgili konularda da büyük faydalar ve büyük destekler sağlayacak bir süreç. Bu güzel bir süreçtir. Bir kısım akreplerde, biraz da genç akrepler, yani 30 yaş öncesi, 30 yaş civarı olan, 33 yaş öncesi diyelim hatta, onlar da çok etkilidir bu açı ve bir kısım akrepler de Jüpiter, Neptün, Balık, Venüs üçlü kombinasyon 30 Nisan haftasında Doğum haritaları vaat ediyorsa ruh eşleri, ruh ikizleri hayatlarında hiç umulmadık kadar güzel bazı fırsatlarla da karşı karşıya kalabilirler. Önemli bir süreç bu hayatlarında. Bence yaşasınlar. 2022 pek çok kişi için kötü ama ne derim? Akrep burcu için çorbası ocakta ısınacak. İşte ne diyebilirim?
Aşkını yaşayacak.
Aşkını yaşayacak, belki çocuğunu eline alacak. Böyle bir yer. Evet, Satürn'den bazı sorunlar var. O kadar hepimizde de var. Her türlü burçta bunlar yaşanıyor. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Nisan'ı asla unutmayın. Kitapta çok detaylı anlattım aslında. Şanslı günler var. O şanslı günleri hesapladığınızda akrep sizin için o günler çok çok önemli. Keyfini çıkartın, saygılarımla.